Altı.
Şöyle yapacağız ki böylece içimizde ne oldu? Bitmiş oldu. Tam ucucuna denk geldi dostlar. Bunun kapağı ha, burada. Şimdi de bunların kapaklarını. Acaba bu hangisinindi? Şunundu galiba. Şu da şunundu.
O elini oradan çeker misin?
Şu da şu da şunundu. Bu da bunundu. Şimdi güzelce ne yapıyoruz? Ocağa koyuyoruz. Dostlar şöyle üstünü basana. Sevgili dostlar, bugün size karışık, yazın sonu, kışın başlangıcı olan bir harika karışık bir dolma yapacağım. Altına şöyle güzel kaburgalarımız var. Ondan sonra bir kilo kabağımız var. Ee, bir buçuk kiloya yakın adam başı işte birer tane misafirimiz gelecek dostlar. Patlıcanımız var. Yeşil biberimiz var. Kuru patlıcan dolmamız var. Misafirimiz kuru patlıcan dolması istedi. Ee, dört beş tane, beş tane soğanımız var. beş tane domatesimiz var. Bir demet maydanozumuz var. Bir demet nanemiz var. Bir bardak zeytinyağımız var. Bir kilo pirincimiz var. Ondan sonra iki yemek kaşığı dolu dolu biber salçamız var. Baharat olarak biz fazla baharat kullanmıyoruz. Siz istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Kırmızı biber, pul biber, karabiber ve tuz koyuyorum ben. Ama siz istediğinizi kullanabilirsiniz. Şimdi dostlar gelelim bunu oymaya. Şöyle size göstereceğim. Şöyle biraz derin keseceğim ve şimdi şöyle oyacağım. Her birinden birer tane gösterirsem size yeter. Benim dostlarım zaten akıllı insanlar.
Bu oyma olayı olmazsa kaşık gösterir misin?
Ee, gösteririm ama hayır, bunda kaşık sığmaz kızım. Kaşık sığmaz.
Ha.
Çünkü e, kabaklarımız çok tazeydi. Bu arada dostlar kabağın kilosu on beş liraydı. E, patlıcanı pardon on iki liraydı. Kabak da şey patlıcan da on iki liraydı. Şey on sekiz liraydı biberimizin kilosu. Ve böylece biz bir tencereye koyacağımız ortalama kırk beş elli milyonluk sebze almış olduk. İşte bakın bu şekilde oyuyorum dostlar. Bakın ne kadar güzel oldu. Şimdi ne yapıyorum dışında? Böyle güzelce ne Oyduktan sonra yaparsanız daha güzel olur dostlar. Ha, isteyen oymadan da yapabilir. Evet. Bakın işte bunu bu şekilde yaptık. Şimdi gelelim bir de size biberi göstereyim dostlar. Bakın biberin sapından tutuyorum ve baş parmağımla bastırarak şöyle patlatıyorum. Bazı halk arasında biber patlatma diyorlar. Bazı yerlerde de oyma diyorlar. Bakın biz oyma diyoruz. Biberimizi de bu şekilde oyduk. Şimdi sıra geldi patlıcanımıza. Harika bir patlıcan yemeği yapacağız dostlar. İşte dolması yapacağız. Şunlar kapakları. Kapaklar olmazsa olmaz. Şöyle koyuyorum buraya. Şimdi de bunu oymayı gösteriyorum. Bakın dostlar bu şekilde. Ah dostlar, dişlerim olsa ne yiyeceğim de. İnşallah bunlardan içinden yutacağım.
Bir ay kaldı dişlerine.
Evet. İnşallah Allah'ım sağlıkla yapıp da kullanmayı nasip etsin herkese de bana da.
Ha.
Dostlar bizi her nereden izliyorsanız bilmiyorum ama daha biz burada camları tam kapatıp da yatmıyoruz. Yani havalar güzel.
Bizim burada beş ay altı ay sürdü yaz.
Yani daha biz sonbahar havasını yaşıyoruz. İşte bu şekilde oyuyorum dostlar. Bakın içinde patlıcanın etli yeri kalmadı neredeyse. Bu şekilde oyuyorum. Şimdi gerisini tamamladıktan sonra görüşürüz dostlar. Dostlar güzelce hem soyduk, oyduk, doldurulacak hale getirdik. Şimdi de şöyle güzel bir toparlayalım. Tencereye nasıl dizayn vereceğimizi bilmiyoruz. Bakalım nasıl olacak. Şöyle koyalım. Şimdi şunu da şöyle şuraya koyalım. Herhalde tencerede de bu şekilde duracağını düşünüyorum ben. Dostlar elimizden geldiği kadar şöyle ince ince kıyacağız bakalım. Maydanozumuzla nanemizi beraber kıyıyorum. Ayrı ayrı kıymıyorum. Bunu da doğradık. Şimdi sıra geldi şeyimizi karıştırmaya. Malzememizi. Şimdi önce domateslerimizi koyuyorum. Sonra soğanlarımızı koyuyorum. Soğanımızı koyuyorum.
Sonra da zeytinyağımızı koyuyorum. Şöyle yavaş yavaş. Yavaş yavaş koymamın sebebi salçamızı birazcık ezelim. Evet. Sonra da tuzunu, baharatını koyuyorum dostlar. Şimdi de şöyle güzel güzel karıştıralım bakalım. Sonra da maydanozlarımızı, nanelerimizi de koyalım ki ayrı ayrı karıştırmaktan kolay olur dostlar. Pratiğe bakalım. Şimdi bak, sarımsağımızı içine rendelemeyi ihmal ettik. Böyle isteyen rendeler, isteyen doğrar. Nasıl biliyorsanız öyle. Birazını da beş altı dişinde ayırdım, bir baştı. Onu da üstüne yağ olarak yakacağım inşallah. Dostlar, Kurban Bayramı'nda koyduğumuz böyle etlerimizi güzelce dibine şu şekilde koyuyorum bakalım. Şu şekilde düzelim. Güzel güzel. Üstüne de inşallah misafirimiz de hoş gelsin, safa gelsin. Bütün dostlar buyursun gelsin. Hep beraber yiyelim. Şimdi böylece koyduk. Şimdi de sıra geldi dolmaya. Önce kuru patlıcanlarımızı dolduralım bakalım. Kuru patlıcanları çok hiç koymayacağız dostlar. Bu kadar. Şöyle şu şekilde bir sıralamaya başlayalım. Dostlar, kızım bana kocaman bir tencere aldı. Ona teşekkür ediyorum.
Hep tencere alıyorum zaten.
Misafir geldiğinde tam misafirlik bir tencere. Dostlar, benim büyük tencerem vardı ama her ne kadar büyük olursa olsun bize yetmiyordu. Biz kalabalık aileydik. Tam tencereyi doldurduğumda da dışına taşıyordu suyu.
Taşıyordu, evet.
Her yer batıyordu. Artık durmadan ocak silme derdim olmayacak. Şöyle az az koyup koyup böyle yerleştireceğiz inşallah. Misafirimiz de geldiğinde oh ağız tadıyla hep beraber yiyeceğiz. Ve çok memnun oluruz. Şöyle güzelce yerleştirelim bakalım.
Ben de ayaktayım, sana ne oluyor? Çok basmayalım dostlar, böyle. Çok bas. Heh. Bakın dostlar, benim kızımın aldığı tencere tam dolacak gibi duruyor. Artık suları dışına taşmayacak. Biber acı dostlar, Antep biberi ya. Onun için acısı bütün yemeğe yetecektir. Gelen misafirimiz de çok acı yemiyor, bakalım ne yapacaksak. Böylece. Tamam.
Dostlar bakın. Dört tane de patates oyuyorum. Benim misafirim patates dolmasını çok sever. Tabii torunlarım da çok sever. Sade misafirlerim değil.
Misafirlerin mi, misafirin mi?
Misafirim.
Cemil dayı duy. Duy duy.
Niye Cemil dayım da gelsin? Geldi de gelme mi derim. Oyabildiğimiz kadar ince oyacağız ki güzel olsun. Bakın dostlar, patateslerimizi de dolduracağız. Bu şekilde. Patateslerimiz olmazsa olur mu? Asıl o lazım. Şimdi ikinci patatesimiz geliyor. Şöyle ayıralım, ona göre iç koyalım. Sonra yolda kalmayalım değil mi? Şöyle. Dostlar ben patates dolmasını çok seviyorum. Şimdi bir tane şöyle yapacağız ki böylece içimizde ne oldu?
Altı.
Bitmiş oldu. Tam ucucuna denk geldi dostlar. Bunun kapağı ha, burada. Şimdi de bunların kapaklarını. Acaba bu hangisinindi? Şunundu galiba. Şu da şunundu.
O elini oradan çeker misin?
Şu da şu da şunundu. Bu da bunundu. Şimdi güzelce ne yapıyoruz? Ocağa koyuyoruz. Dostlar şöyle üstünü basana diyeceğiz. Ben kaynar su koyuyorum ki güzel pişsin diye. Patateslerimizin üstünü su basmasa da olur. İşte bu kadar. Şimdi etler piştiğinde, aşağı indiğinde çökecektir. Böyle kalmayacaktır. Şimdi de altını yakıyoruz ve pişmeye bırakıyoruz. Kaynadığında altını kısacağız dostlar. Ağzını kapatalım. El bizden, sevap Allah'tan. Allah ağız tadıyla pişmeyi ve yemeği nasip etsin inşallah.
Dostlar şimdi dolmamızın güzelce bir sos hazırlıyoruz. Çok ince bir şekilde şöyle sarımsak kıyıyorum. Dört başı diş. Şu şekilde şöyle mümkün olduğu kadar şu şekilde kıyalım. Şimdi dostlar dört diş sarımsağımızı ve bir bardak zeytinyağımızı koyarak şöyle ocağımızın üstüne alalım. Sevgili dostlar, ben dolmamızı ocağa koyarken tuz atmadım ki etimiz güzel pişsin diye. Şimdi şöyle bir, bir buçuk kaşık tatlı kaşığıyla tuz koydum. Bakın bir tatlı kaşığı kadar somak ekşisi koydum.
İsteyen koymayabilir.
Evet ama çok lezzet veriyor. Gerçekten lezzet veriyor. Şöyle bir, iki, üç kaşık tatlı toz biber koydum. Ve bir, iki, üç kaşık da nane koydum. Şimdi burada limon toplarımız var. Yani yaklaşık olarak iki limon. Onu da koyacağım. İnşallah böyle. Ha, kaçtı biri dostlar. Kaçanı kovalarız. Allah'a şükür mutfağımız temiz. Güzelce karıştırıyoruz ve çok harika bir sos hazırlıyoruz. Sonra da altını kapatıyoruz. Bakın sosumuz çok güzel oldu. Şimdi dostlar şöyle hepsinin üstüne gezdirecek şekilde şöyle yavaş yavaş gezdiriyoruz. Ki herkes nasibini alsın. Değil mi yani? Şöyle aralardan da koyuyoruz. Ki herkes nasibini alsın ve güzel güzel pişmeye devam etsin. Bakın sevgili dostlar, dolmamız pişti. Harika. Şimdi bunu bir de inşallah ters çevirebilirsem. Dostlar, en az beş kilo zaten tepsim var.
Tepsini göstersene.
Bakın pakır.
Maraş'tan aldım. Depremzede kardeşlerime destek olsun diye. Biraz da tabii kendime kullanmak için. İnşallah şöyle. Wow! Çevirdim vallahi.
Dökülmedi vallahi.
Vallahi dökülmedi. Bakın dostlar şimdi. İnşallah çok güzel pişmiştir. Yapışmış mı? Hayır.
Hayır.
Ama tam zaman kıvamında pişmiş dostlar. Şöyle kenarını bir alıvereyim. Üstümüz yağ olmasın. Şöyle.
Elleme.
Bakın dostlar nasıl piştiğini görün. Çok kendiliğinden öyle dökülüyor ve harika pişmişler. Yapacak olanlara kolay gelsin. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Bizi izlemeyi ve abone olmayı, güzel fikirlerinizi söylemeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bizi izlemeyi söylemeyi unutmayın dostlar. İşte yaşlılık, ne diyeceğimi unutuyorum.
Dişin de yok.
Ah, dişim de yok. Ne yaparsınız dostlar? Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok öpüyorum.
Ben de.